Merhaba arkadaşlar. Açı kenar bağıntıları test bir ile devam edelim. Şimdi e, ilk sorumuz şöyle der. E, verilenlere göre kenarların sıralanışı nedir diye soruyor. Arkadaşlar şunu bilmemiz lazım. Hemen şu sol taraftaki üçgene baktığımızda on altı derece ile şuradaki açının toplamının elli derece olduğunu görmemiz gerekiyor. O zaman buradaki açımıza otuz dört derecelik bir açı kalacak. İkizkenar bir üçgen olduğuna göre buradaki açımız da otuz dört derecedir. otuz dört artı on iki yani iki iç açının toplamı bir dış açı olacağı için buradaki açımız kırk altı derecelik bir açıdır. kırk altı, elli, doksan altı demek ki buradaki açıya da seksen dört derecelik bir açı kalacak. seksen dördün gördüğü A en büyük olur. Sonra elli derecenin gördüğü D, sonra kırk altı derecenin gördüğü E sıralaması olacaktır. A, D, E sıralaması nerede var? D şıkkında var arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olur. Hemen geçelim ikinci soruya. Ee, yukarıdaki şekilde verilen açı ölçülerine göre şeklin en uzun kenarı nedir diye soruyor. Önce açılarını tespit etmemiz lazım. Burası seksen derece yapar. altmış kırk daha yüz ise buraya seksen derece kalıyor. altmış elli dokuz buraya da altmış bir derecelik bir açı kaldı. Şimdi öncelikle bu tip sorularda yapılacak işlem büyük açı ve büyük kenar. Şimdi bizden en uzun kenar sorulduğuna göre ben en büyük açıları tespit ediyorum. Burada seksen derece var, burada da altmış bir derece var. seksen derecenin gördüğü bu kenar. Burası büyük bir kenar. O zaman soldaki üçgenin diğer kenarları daha küçüktür. Onlara hiç bakmamıza gerek yok. elli dokuz derece, altmış bir derece. O zaman buradaki kenara bakarsanız bu daha büyüktür. Zaten buradan şu okların takip edilmesiyle de direkt en büyük kenarın burası olduğunu görebiliyoruz ama hadi büyük olan burada bunu tespit ettik. Burada da bunu tespit ettik. O zaman ikisi arasındaki kıyaslama yaparsan elli dokuz mu daha büyüktür altmış bir mi? altmış bir daha büyük olacağı için cevabımız C şıkkı olur. Geçtik sonraki soruya. Ee, X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri ile en büyük tam sayı değerinin toplamını soruyor. Sevgili arkadaşlar şunu görmemiz lazım. Açıortaylar bir noktada kesişiyorsa burası iç teğet çemberin merkezidir. İç teğet çemberin merkezindeki şu açı, biz açı konusunu işlerken şöyle demiştik. Burası doksan artı A bölü iki şeklinde bulunur. Bu ne anlama geliyor? doksandan daha büyük olduğu anlamına gelir. O zaman iki x artı kırk değerimiz, iki x artı kırk değerimiz kesinlikle doksan dereceden daha büyüktür. Ama sonuçta burada belli bir açı oluştuğuna göre ve açıortaylar da o kesin olduğuna göre demek ki bu açı doğrusal olmayacak. Yani yüz seksen derece olma ihtimali yok. Yani bu buraya doğru gelip şu şekilde gelmesi lazım ki açı yüz seksen derecelik bir açı olsun. Yani D noktası burada olursa ancak yüz seksen derecelik bir açı olur. Ama burada biraz bir yere gittiğine göre yüz seksenden de kesinlikle küçüktür.
Devam ettirirsek her taraftan kırk çıkartıyorum. elli derece. iki x kırk çıkartıyorum. yüz kırk derece. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman yirmi beş x yetmiş olarak geldi. Neyi sormuştu? En küçük değer. En küçük değerimiz yirmi altı. En büyük değerimiz altmış dokuz. O zaman arkadaşlar burada değerimiz doksan beş olarak bulunacak. İkisinin toplamını sormuştu. Cevabımız doksan beş olur. Devam edelim. Şuradaki kenar, e, dördüncü sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Şimdi e, dikkat ederseniz burada açıortay verilmiş. elli kırk verilmiş. Buraya da doksan derecelik açı kalıyor. kırk beş kırk beş oldu. X, Y, Z uzunluklarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı nedir diye soruyor. Şimdi kırk beş ile elliye bakarsanız Z X'ten daha büyüktür. kırk beşin karşısındaki X daha küçüktür. Buradaki kırk beş ile kırka bakıyorum. Y büyüktür Z oldu. E o zaman bunu birleştirirsem ne olur? Y, Z, X olur. Şunları birbirine yaklaştırın şöyle. Yaklaşırsa X, Y, Z sıralaması ya da Z, Y, e, Y, Z, X. Y, Z, X. Evet, B şıkkı burada cevap olur arkadaşlar. Geçtik bir sonraki soruya. Ee, ne demiş? B A C'nin en büyük tam sayı değeri, yani tamamının tam sayı değeri, en büyük tam sayı değeri nedir diye soruyor. Bir üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Burası dört alfa, burası da dört alfa. İkizkenar üçgende bildiğimiz önemli özellik şudur. Ee, taban açıları birbirine eşittir. Eşit olan bu açıların da doksan derece olma ihtimali yok. doksandan kesinlikle daha küçüktür. O zaman dört alfanın doksandan küçük olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Ama bize ne lazım? beş alfanın değeri lazım. O zaman her tarafı önce dörde bir böleyim. E, doksanı dörde bölersem alfa yirmi iki buçuktan daha küçük değer olacak. yirmi iki buçuktan küçük diyerek yirmi iki değerini almıyoruz arkadaşlar. Burada bize B A C'nin yani şuradaki beş alfanın değeri nedir diye soruyor. Onun için burayı beş ile genişletiyorum. beş alfa beş çarpı yirmi iki yüz on yüz on iki buçuk yüz on iki buçuk yapıyor galiba. yüz on iki buçuk mu yapıyor? Evet. yüz on iki buçuk yapıyor. beş alfanın alabileceği en büyük değer yüz on iki olur arkadaşlar. Buradan da cevabımız B şıkkı olur. Geldik bir sonraki soruya. Bir A B C üçgenin iç açıları arasında böyle bir bağıntı olduğuna göre B açısının ölçüsü tam sayı olarak nedir diye soruyor. A B C üçgeninin iç açıları A artı B artı C'nin toplamı yüz seksen derece. Elimizdeki tek veri bu arkadaşlar. Başka bir şey yok. Böyle bir soru daha önceden üniversite sınavında gelmişti. Çok eski bir yıldı ama geldi mi? Evet geldi. Böyle bir soru geldi. Şunu bu tarafa atarsam artı C açısı gelecek. Arkadaşlar bakın üç tane B A artı C'den daha küçük. Ama e, bizim bildiğimiz bu varsa her iki tarafa birer tane B ekleyelim biz. Bunların her iki tarafına birer tane B ekleyelim. Burada dört tane B olsun.
Küçüktür A B C'nin toplamı. A B C'nin toplamı kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi. O zaman yüz seksen derece bu şekilde geldi. dörde bölersem B açısı küçüktür kırk beş derece. En fazla ne olabilir diye sorar. O da cevabın, e, kırk dört olduğunu söyleriz. Geçtim buraya. Bir evin önündeki üçgen şeklindeki bahçenin köşelerinde duran Nevra, Sare ve Ceylin adlı üç arkadaşın karşı kenarlar uzaklıkları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Bu bilgilere göre Ceylin'in bulunduğu köşedeki açının en büyük tam sayı değeri kaç derecedir diye soruyor. Arkadaşlar kenarlarla, e, uzaklıklar, yani yükseklik ya da açıortay ya da kenarortay, yani kenarlarla yardımcı elemanlar arasında tam ters bir ilişki vardır. Açı büyükse kenar büyüktür. Yardımcı eleman büyükse kenar küçüktür. Yani buraya ait yükseklik en büyükse o zaman bu kenar en küçük kenardır. Onu söylemeye çalıştım. Sare'nin karşı kenar uzaklığı en büyüktür. Sare en büyük kenara sahipse o zaman Sare'nin bulunduğu açı en küçük açıdır. elli derece bu üçgendeki en küçük açı o zaman. Nevra'nın karşı kenara uzaklığı en küçüktür. Nevra'nın en küçükse en büyük açı budur. Buradaki en büyük açı budur. Bizden de istenen şey Ceylin'in alabileceği, yani Ceylin'in bulunduğu köşedeki açının olabileceği en büyük değer nedir diye soruyor. En büyük değer en fazla buraya kadar gelebilir ama bu olamaz. O zaman biz bunları ikizmiş gibi düşünsek, tepe açısı elli ise altmış beş altmış beş olsa, yani maksimum olabileceği yer bunların ikizkenar olduğu durumda olur. O zaman altmış beşe altmış beş olacak. Bu durumda arkadaşlar bunlar birbirine eşit ama burası daha küçük, burası da daha büyük olduğuna göre ben burayı altmış altı olarak seçersem burayı da altmış dört olarak seçerim ki toplamda herhangi bir değişme olmasın. Bu durumda Ceylin'in bulunduğu köşe burada alabileceği en büyük değer olacaktır. Yani cevap altmış dört olur. Sekizinci sorumuz iki tane şekil var. Şekil birde verilen üçgen biçimindeki karton B D boyunca bir makas ile kesilerek mor renkli üçgen elde ediliyor. Elde edilen bu mor üçgenin şekil ikideki gibi D köşesi B köşesinin üzerine gelecek şekilde yapıştırılıyor. Buna göre alfanın alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi birinci şeklimize baktığımızda A D uzunluğunu şöyle gösterelim. Bunu da bu şekilde gösterelim. Bakın e, şuradaki açımız alfaydı. Buradaki açımız yine alfa. Şu aradaki parçayı nereye getirdik? Buraya getirdik. O zaman burası noktalı açı. E, buradaki parça çizgi şu çizgi olacak. Şimdi ilk şekille ikinci şekli birbiriyle e, bağlantısını da kurmak lazım. Şunu demek istiyorum. Şuradaki açı beta ise buradaki açı alfa artı beta'dır. Nereden? İki iç açının toplamı bir dış açı. O zaman çizginin gördüğü şu açı alfa artı beta açısı e, olacak. Buna göre düşünelim. Şimdi arkadaşlar şuradaki açı alfa artı beta kadarlık bir açı. Alfa artı beta kadarlık açı. Ama bu açı aynı zamanda e, şunu söyleyelim. E, buradaki açı aynı zamanda yüz sekiz eksi alfaya eşit. yüz sekiz eksi alfa. Bu durumda e, burası yüz sekiz eksi alfa ise Ee, buradan şöyle bir şey söyleyeceğim. yüz sekiz eksi alfa değeri alfadan daha büyüktür. Neden? Çünkü ben buraya aynı zamanda alfa artı beta dedim bakın. Alfa artı beta dedim. Çünkü buradaki e, üst, üstteki şekle bakarsanız şuraya alfa artı beta demiştik. Buraya alfa artı beta demiştik. Buraya da alfa artı beta diyebildim. Yani alfadan kesin büyük olduğunu biliyor muyum? yüz sekiz eksi alfa alfadan kesin büyüktür. O zaman bunu diğer tarafa atarsanız iki alfa yüz sekiz alfa küçüktür elli dörtten. O zaman alfanın alabileceği en büyük değer elli üç derece olarak bulunacak. Burada da cevabımız B şıkkı olacaktır. Evet, geçtik bir sonraki soruya arkadaşlar. Devam ediyoruz. A B C üçgeni biçimindeki boş bir arazinin A B D noktalarında bulunan Zeynep, Esra, Fatih, B D üzerindeki bir C noktası bulunan Özlem için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bunun doğru olduğunu, nasıl doğru olduğunu bulabilmek için öncelikle açılarını bilmemiz gerekiyor. yetmiş, otuz, yüz, geriye seksen kaldı, kırk, kırk paylaştı. Şuradaki açımız da yetmiş derece oldu. Bunlar ikisi birbirine eşit. Bununla da buradaki parça birbirine eşit oldu. Yani ben direkt şunu söyleyebilirim. Fatih Zeynep'le Esra'ya eşit uzaklıktadır. Ya da Zeynep Esra ile Özlem'e eşit uzaklıktadır. Bakın ikisinden birisinin bulunması gerekiyor. Bakıyorum Özlem, e, çünkü Zeynep, Esra ve Özlem'e. Zeynep'le başlayan bir şey Zeynep, Esra ve Fatih'e diyor. Yanlış. E, Fatih, Zeynep ve Esra'ya. Evet, Fatih, Zeynep ve Esra'ya eşit uzaklıktadır. Burada cevabımız direkt D şıkkıdır. Diğerlerine de bakabilirsiniz ama çok bir şey değişmeyecek zaten. Evet, onuncu sorumuz arkadaşlar. Daha önce yine e, yılın birinde çıkmıştı. Mutlak değer sorusudur. E, tamamen mutlak değerle alakalı bir soru tipi arkadaşlar. Şöyle diyelim. yetmiş derece, elli altı derece, yüz yirmi altı derece. O zaman buraya elli dört derece kalıyor. Şimdi en büyük kenar burası. Çubuklar eşit uzunlukta olduğuna göre burası en büyük kenarsa o zaman Z en küçüktür. Z'nin en küçük olduğunu bulduk. Sonraki elli altı. elli altının baktığı burası e, bu kadarsa, yani böyleyse o zaman burada da daha büyük bir kenar oldu. E, elli dördün baktığı burada küçük, yani burada küçükse dışı daha büyüktür. Y'nin daha büyük olduğunu söyleriz. Şimdi Y, X, Z sıralaması varsa ben şimdi X'ten Y'yi çıkartıyorum. Yani küçükten büyüğü çıkartıyorsam içi negatif. X'ten Z'yi çıkartıyorsam, büyükten küçüğü çıkartıyorsam içi pozitif. Y'den Z'yi çıkartıyorsam yine pozitif oldu. Negatifse önüne eksi işaret alıp çıkar. Eksi x artı y. Pozitifse aynı şekilde çıkar. Pozitifse aynı şekilde çıkar. Bölü iki. Eksi x artı x birbirini götürdü. iki y eksi iki z. iki y eksi iki z'nin ikiye bölümü. Yani y eksi z var mı? Var. Cevabımız D şıkkı olur. Evet sevgili arkadaşlar, bu testin sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.